Merhaba, bugün sizlere gebelik sürecinde hangi uyku pozisyonunun tercih edilmesi gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Gebelikte sırt üstü uyumak, sizin ve dolayısıyla bebeğinizin kan dolaşımını olumsuz etkileyebilir. Bu pozisyon, düşük riskini artırabilir, tansiyon düşüklüğüne yol açabilir ve bazı durumlarda bayılmalara neden olabilir. Peki, sol tarafa yatmak neden bu kadar önemlidir? Sol tarafınıza doğru yatmak, bebeğe giden oksijen miktarını artırır ve bebeğin büyümesini olumlu yönde etkiler. Aynı zamanda annede reflü oluşumunu engeller, böbreklerin daha iyi çalışmasına yardımcı olur ve ödem riskini azaltır.
Tüm bunlar, bebeğin sağlıklı bir şekilde gelişmesine katkı sağlar. Sol tarafa yatarken rahat etmenin yolları. Gebelik yastığı kullanın. U şeklinde veya C şeklinde tasarlanmış gebelik yastıkları, sırtınızı ve karnınızı destekleyerek gece boyunca sol tarafta kalmanızı kolaylaştırır. Aynı zamanda dizlerinizin arasına da yastık koymak, bel ve kalça ağrılarını hafifletir.
Sırt desteği ekleyin, sırtınıza küçük bir yastık veya rulo havlu yerleştirerek sırt üstü dönmenizi engelleyebilirsiniz. Dizlerinizi hafif bükün, bacaklarınızı biraz kıvırarak yatmak, bel bölgesindeki baskıyı azaltır ve daha rahat bir pozisyon sağlar. Aynı zamanda oda sıcaklığına dikkat etmek, serin ve iyi havalandırılan bir ortamda uyumak, gece uyanmalarını ve rahatsızlık hissini azaltır. Ve son olarak yatmadan önce hafif egzersiz yapmak da faydalıdır. Gün sonunda hafif esneme hareketleri yapmak veya kısa bir yürüyüş, kasları gevşetir ve daha rahat uyumanıza yardımcı olur. Sonuç olarak, gebelikte sol tarafa yatmak hem anne hem bebek sağlığı için en ideal pozisyondur. Uygun yastık desteği, ortam düzenlemesi ve basit alışkanlıklarla bu pozisyonda daha rahat ve sağlıklı bir uyku mümkündür.